Evet arkadaşlar, Galatasaray bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi Galatasaray'ı konuşacağız. Alanya ile içeride bir sıfır bir galibiyet aldığı bir maç var ama sıkıntı bir maç. Gerçekten sıkıntı bir maç ve skor olarak Galatasaray kazanmış olsa bile e, bence kaybetti. Yani oyun olarak gerçekten e, tanıyamadığım bir Galatasaray var. Yani şöyle tekrardan bir e, Galatasaray'ın rakamlarını açmak istiyorum. E, şu an mağlubiyetsiz ilerliyor Galatasaray. Fenerbahçe derbisinden sonra e, işte o puan kaybedilen bir tane maç vardı. O maçtan sonra tekrar kazandı ama bu maçtaki rakamlar gerçekten, yani rakibe beş tane şut imkanı vermişsin. Ama bu kadar tehlikeli bir e, ortam nasıl oluyor? Mesela ben onu çok anlayamadım. Onun haricinde şöyle bir rakamlarına bakmak istiyorum. otuz dokuz defa rakip ceza sahasına girmişsin. on tane korner kullanmışsın. Normal şartlarda böyle rakamlardan Galatasaray üç dört tane gol çıkartır minimum. Yani kadroda geçen seneden çok farklı değil aslında. Mesela öyle değil mi? Yani offside'e düşmemişsin doğru düzgün. E, faulünü fazla yapmışsın. Rakibi e, bu kadar faul yapıp rakibini son dakikalarda nasıl bu kadar üzerine çekebiliyorsun mesela? Bu kısım tam bir muamma. Şimdi ben bunu şuna bağlıyorum. E, Abdülkerim Bardakçı ve Davinson Sanchez. İkisinin arasındaki mesafe uzamadığı sürece Galatasaray her türlü gol bulur. Hiç zorlanmadığı sürece. Neden? Çünkü ikisi de birbirlerine yakın oynamaya alışık oyuncular ve aslında Davinson Sanchez'in de geldikten sonra e, bu konuda işte Nelson'dan çok çok daha iyi olduğunu gördük. Bu yüzden Abdülkerim de e, Apo'da çok zorlanmadan geriden top çıkartabiliyordu. Yani ileri çıkıyor mesela, hücum aksiyonlarına katılıyor ve çok fazla zorlanmadığını görüyorduk. Ama e, burada İsmail Jakobs'un mesela e, fazla geride kalması mı diyeyim? Yani şöyle bir durum çıkıyor ortaya. Özellikle ikinci yarıdan bahsediyorum. Yani kenar, kenardaki oyuncular ileri çıkmıyor. Kaan ve Jakobs. Şöyle gösterebilirim. Jakobs, Kaan, bunlar da Apo ve Davinson. Yani şöyle bir şey çıkıyor ortaya. İkinci yarıdan bahsediyorum. Nasıl oluyorsa, çünkü normal şartlarda böyle değildir. Oyunculardan bir tanesi net olarak ileri çıkar. Bu hangisi olduğunun bir önemi yok. Mutlaka ileri çıkarlar. Jakobs'un bu kadar geride kalmasını çok anlayamadım. Ee, Barış'ın da Icardi ile bağlantısı, yani Icardi ne kadar Barış'a yaklaşsa da Barış Icardi ile beraber oynamaya müsait bir oyuncu olmadığı için Jakobs'a burada alan açılmadı. Ve özellikle dikkat ettim ki Alanyaspor'un savunduğu taraf genelde şu bölge oldu.
Yani burada işte Sara, Icardi, Barış, hatta Abdülkerim, yani geriden top çıkartırken de Abdülkerim'in orada ne kadar başarılı olduğunu biliyoruz. Ee, hem topla beraber çıkarken hem de uzun paslarının ne kadar etkili olduğunu biliyoruz. Ama şu bölgeye ciddi şekilde yığıldı Alanya ve burada bir sıkışıklık oldu. Yani gol nereden gelmiş, işte golü buna bağlayabilirse hayır, bağlamıyorum ben. Ben buna bağlamıyorum. Benim bağladığım şey şu. Rakip size uygun bir önlem almış. Fatih Tekke gerçekten zeki bir adam. Ve e, orayı kapatmışken sizin e, işte Yunus tarafını etkili kullanamamanız. Yunus bu arada gerçekten çok etkiliydi ama top ayağına geldiği bölümlerde. Yani onun haricinde e, çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Ben bakıyorum rakamlarına. Nerede, nereden baksanız hiç geri gelmemiş. Yani e, şöyle bir topla buluşma. kırk iki defa topla buluşmuş. üç, altı hatta beş defa kendi aralarında. Yani çok fazla geriye gelmediğini görüyoruz. Genelde hücum aksiyonlarında görüyoruz. Ee, üç tane orta, orta açmış. Hepsi isabetli. Hepsi rakibe gitmiş. Ben Yunus'u kötülemiyorum bu arada. Yunus bence şu an Galatasaray'ın en iyi oyuncusu. Değil mi? Yani hem skor olarak hem e, hücum gücü olarak Yunus gerçekten Kerem Aktürkoğlu gittikten sonra o boşluğu doldurmakta aday. Ama e, bazı konular var ki aslında Galatasaray'ın o bölgeyi neden iyi kullanamadığı, yani Yunus tarafını, Yunus kanadını ne, neden iyi kullanamadığının cevabı da aslında bu. Bu yüzden iyi kullanamıyor. Çünkü Yunus aldığı topta ya golü, golü yapıyor ya da e, top rakibe gidiyor. Öyle bir durum var. Yani şimdi mesela Kerem'e dünyanın eleştirisinde bulunduk değil mi? Dediniz, her şeyi söylediniz Kerem Aktürkoğlu için. Hiçbirine de katılmıyorum bu arada. Aynısını Yunus için yapar mısınız mesela? Aynı skor katkısını Kerem de veriyordu. Yani her sezon sana double double yapan bir oyuncudan bahsediyorsun. Biraz bana haksızlık gibi geliyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Onun haricinde ikinci yarı e, biraz daha sağ devrilmeye çalıştı Galatasaray. İşte oradaki o Yunus kanadını, o boşluğu iyi kullanalımdan sebep. Ama Aliti'nin gerçekten harika bir performansı var. Sadece on tane uzaklaştırdığı top var. Baktım. Onun haricinde sonra sağ tarafa bir yığılma gördük. Özellikle ikinci yarıda. Orada da şöyle bir şey ortaya çıktı. <laughs> Yani ben gerçekten anlam veremedim. Samimi söylüyorum, anlam veremedim. Sanki böyle paldır küldürlük bir durum var. Galatasaray gol yiyeceğini düşündüğünden sebep mi yapar böyle bir şeyi? Şöyle on numara olarak Mertens'i göstereyim. Hemen arkasında bir oyuncu.
Icardi burada. Barış Alper burada. Sara ve Torreira. Ya böyle saçma sapan bir şey çıktı ortaya. Bu sefer de burayı boş bıraktılar. Boş bırakınca da e, ataklar oradan gelişmeye başladı ve Alanyaspor'un etkili olduğunu gördük. Şöyle bir Alanya tarafına da bakmak istiyorum. Orada Hadergjonaj var e, ve nereden bakarsanız bakın etkili bir oyuncu. Augusto'yu zaten e, tutmakta gerçekten zorlandı Galatasaray. Yani hepsinin bunların dışında şunu söylemek istiyorum ben. Mağlubiyet almamışsın. Sadece teknik direktörünün yerine başka bir ismin gelmesini isteyenler var diye mevcut iki sene şampiyon yapmış teknik direktörüne, ki bana göre başarılı, e, teknik direktörüne baskı uyguluyorsun ve böyle saçma sapan bir şey çıkıyor ortaya mesela. Yani şu maçta Galatasaray berabere kalsaydı veya Galatasaray mağlup olsaydı Okan Buruk'u muhtemelen gönderirlerdi. Yani Galatasaray kendi kendiyle uğraşıyor. Galatasaray'ın düşmana ihtiyacı yok. Yani daha doğrusu Fenerbahçeli bizim de e, Galatasaray'la uğraşmaya ihtiyacımız yok. Çünkü Galatasaray kendi kendini yiyecek zaten. Çok belli bu. Fatih Terim gelsin diye. Bütün temel sebep bu. Yani Kaan ve Jakobs'un e, son olarak onu söyleyebilirim ki hücum aksiyonlarında çok geri kaldığını düşünüyorum ben. Çünkü ikisinin de bu kadar ileri çıkmayan oyuncular olması, yani Kaan'dan yani nispeten bekleyemezsiniz. Ama e, Jakobs'un çok daha fazla ileri çıkması gerektiğini düşünüyorum ben. Galatasaray'a son birkaç yılda e, sol bek olarak işte e, takımın bütününe erişe, erişemeyecek, o seviyeye gelemeyecek oyuncular geldi, kabul ediyorum ama hepsi e, her maç mutlaka yedi sekiz defa çizgiye inmiştir Kerem'in arkasında. Çünkü Kerem'in asıl işi e, Icardi ileydi ve arkasında o kalan boşlukları bekler çok güzel değerlendiriyordu. Ama Jakobs'un bu maçta bunu e, yapabildiğini düşünmüyorum. Icardi'nin çok fazla geri geldiğini düşünüyorum. Bu bana göre ciddi bir problem. Yani Icardi neden bu kadar geri gelir mesela? Yani Mertens'i mi kaçıracaksın? O yüzden mi? Hadi Yunus'u, yani Yunus'u anlarım. Bak Yunus'u bir şekilde anlarım. Ama e, burada işte Batshuayi tercihini yapmamış olması mesela bana göre büyük bir yanlış. Yani madem Icardi'yi geri çekiyorsun, birini kaçıracaksın. Bu isim sadece Yunus. Kaçıramazsan eğer sıkıntı yaşıyorsun. Çünkü bakın arkadaşlar, şuradaki boşluğa bakar mısınız be? Anlatmak istediğim tamamen bu. Burada ciddi bir boşluk var ve Galatasaray bu boşluğu e, kapatmakta zorlandı. Augusto'da gerçekten iyi bir maç çıkardığını düşünüyorum. Yani Alanyaspor bir veya iki gol bulsa kimse bunu tartışamazdı. Yani neden böyle bir şey oldu? İşte e, bu golleri neden yedik? Okan Buruk'un kendi tercihleri yüzünden.
Bazı tercihler yaptı ve bu tercihler yanlış oldu diye düşünüyorum. Ee, benim şahsi fikrim şu, Sara'yla da alakalı işte çok konuşuluyor. Ee, Sara Torreira ikilisini ben beğendim ama şöyle bir durum var ki Sara'nın etrafını ne kadar kalabalık tutarsan o kadar etkinliği düşüyor diye düşünüyorum ki bu maçta düşmemesine rağmen. Yani e, kendi bireysel yeteneğine veriyorum onu da, çevre kontrolüne veriyorum. Çevre kontrolü gerçekten çok yüksek ve e, yani etrafında biraz daha ona müsait alan bırakmak gerekiyor ki Sara biraz daha serbest kalsın. Serbest kaldıktan sonra da zaten e, kimi kaçıracağının gerçekten garantisi yok. Yani burada Barış Alper mi olur, Yunus mu olur, Icardi mi olur? Herhangi birini çok rahat kaçırabilir. Ama onu o müsait alana vermek gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, Sara aynı şekilde e, başarılı olduğunu söyleyebilirim. Icardi'nin kafası gerçekten hiç burada değil. Yani yanlış hatırlamıyorsam şutu yok arkadaşlar. Ve e, burada da yani üç defa rakip ceza sahasında topla buluşmuş. Yani şutunun olmamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bu olabilir. Şimdi diyecekler ki Icardi de e, ceza sahası dışından da gol atıyor. Öyle bir şey değil ama Icardi öyle bir futbolcu değil ki. Yani Icardi'nin topla buluşacağı yerler bellidir yani. Bu şekilde etkili olursunuz. Özellikle e, dar alandaki o adam kaçırma olaylarında Icardi'den daha başarılı bir oyuncu yok bu ligde. Yani şu alanı Icardi şahane kullanan bir oyuncu. Bunu e, eğer siz Icardi'ye sağlamazsanız bu alanı ve o pas opsiyonlarında Icardi'yi görmezse diğer oyuncular, ki Barış Alper göremiyor. Onu söyleyeyim. Yani burada işin iftira tarafında da değil işte içki içiyor, sigara içiyor falan, öyle bir dünya da yok. Bu arada bu kadar da harcanılmaz yani bir oyuncu. Yani Dursun Özbek zaten yapacağını yaptı transfer sezonunda ama e, yani ben Icardi'yi doğru kullanamadığını düşünüyorum Galatasaray'ın. Tamam, Icardi'nin kafası burada olma, olmayabilir ama e, en azından ayağına top geldiği zaman atar. Yani bir önceki içerideki maçta attığı golü hatırlıyoruz değil mi? Şahane bir gol attı. Yani Fenerbahçeli olarak açık söyleyebilirim ki e, çok şahane bir gol attı. Ama o topu Icardi'ye vermek önemli. Ve topla buluştuğu yerde yanlış anlamayın şurası. Yani buradan attı golü. Yani siz Icardi'ye e, en çok etkili olduğu alanı vermezseniz eğer, Icardi eğer buralarda oynamaya çalışırsa, evet Icardi'nin pas kalitesi var. Ama Icardi'nin kaçırabileceği isim burada Yunus. Yani Yunus da kaçamazsa eğer sıkıntı yaşıyorsunuz. Galatasaray'la da alakalı bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Teknik analiz bölümünü kapatalım. Dün akşam Anadolu Efes Fenerbahçe Beko maçı vardı. Fenerbahçe Beko maçı kazandı ve e, o maçın da videosu bugün yine kanalda olacak arkadaşlar. Bugün üç video günü diyelim ve hepinize iyi günler dileyelim.